Merhaba, Hazine Hikayelerine hoş geldin. Gemi limana yanaştı. Pavlus ve arkadaşı Silas karaya çıktılar ve kısa süre sonra Filipi şehrine vardılar. Şehir meydanında ve caddelerde müjdeyi duyurdular.
Tanrı sizi seviyor. Bunun için oğlunu dünyaya gönderdi. İsa Mesih'e iman ederseniz kurtulacaksınız.
Orada Lidya adındaki bir kadın İsa hakkında anlatılanları severek dinledi ve iman etti. Bazıları ise çok kızdılar ve öfkeyle bağırdılar.
Bunlar sadece kargaşa yaratıyorlar. Anlattıklarını duymak istemiyoruz. Defolup gitsinler.
Taşlar atılmaya başlandı. Bir anda herkes Tanrı'nın elçilerine karşı ayaklandı. Giysilerini yırtıp sıyırarak onları kırbaçladılar. Kırbaç darbeleri sırtlarında çok kötü yaralar açıyordu. Karanlık ve nemli bir zindana atıldılar. Ve zindancı gelip ellerini ve ayaklarını zincirlerle bağladı. Canları çok acıyordu. Kırbaçlanmış sırtları alev alev yanıyordu sanki. İncil'de onların hiç yakınmadıkları ve bir kere bile "Neden Tanrı bunların olmasına izin verdi?" diye sormadıkları yazılıdır. Bunun yerine gecenin yarısı Tanrı'yı yücelten ilahiler söylediler. İşte o anda bir şey oldu. Tanrı bir deprem aracılığıyla onlara yardıma geldi. Zincirleri çözüldü ve tüm kapılar açıldı. Zindancı çıkan seslerden uyandı. İlk düşüncesi şu oldu: Bütün tutuklular kaçtılar. Baş gardiyandan çok korktuğu için kendini öldürmeye karar verdi. Kılıcını eline aldı.
Kıyma canına, hepimiz buradayız.
Gerçekten de hiç kimse kaçmamıştı. Zindancı titreyerek Pavlus'un ayaklarına kapandı.
Kurtulmam için ne yapmam gerek?
Hiçbir şey yapman gerekmiyor. İsa senin için her şeyi yaptı. İsa Mesih'e iman edersen kurtulursun.
Bu kadar basittir. Zindancı iman etti ve yepyeni bir insan oldu. Tutuklulara kötü davranmaktan vazgeçti ve onlara yemek getirip yaralarını sardı.
Ertesi gün yargıçlar gönderdikleri elçiler aracılığıyla zindancıya tutukluları serbest bırakmasını söylediler. Daha sonra kendileri gelip tutuklulara karşı haksızca davrandıkları için özür dilediler. Özgür kalan Pavlus ve Silas sevinçle yollarına devam ettiler ve herkese bunları anlattılar.
İsa Mesih'e iman ederseniz kurtulacaksınız ve sonsuz yaşama kavuşacaksınız.
Tanrı'nın sözü en değerli hazinedir. Feride teyze sana iyi günler diliyor. Hazinebul.com.